Bilim dünyası şaşkın, Türkiye'nin altında devasa bir yarık keşfedildi. Anadolu, Orta Doğu'dan ayrılıyor. Göttingen Üniversitesi'nden araştırmacılar, Türkiye'nin güneydoğusundan İran'a kadar uzanan devasa bir yarık keşfetti. Bu yarığın eski Tetis Okyanusu'ndan kalan okyanusal bir levhanın kopması sonucu oluştuğu belirtiliyor. Türkiye'deki jeolojik hareketlilik, maden aramalarından deprem risklerine kadar birçok alanda önemli ipuçları sunuyor. Okyanusal levha Türkiye'den kopuyor. Bilim insanlarının açıklamalarına göre Zagros Dağları'nın altında kalan okyanusal levha, yer kabuğunu aşağı çekerek büyük bir çöküntü oluşturuyor. Göttingen Üniversitesi'nden Doktor Renas Koşnaf, bu levha bölgeyi aşağı çekmeye devam ediyor. Ancak Türkiye'ye doğru bu hareket sığlaşıyor. Bu da okyanusal levhanın koptuğunu ve yarığın yayılmaya devam ettiğini gösteriyor dedi. Bilim insanları, yarığın yayılma hızını takvimden kopan bir yaprak gibi tanımlayarak sürecin oldukça karmaşık olduğunu belirtti. Bu hareketlerin sadece Türkiye değil, Irak ve İran gibi ülkeleri de etkilediği açıklandı. Tetis Okyanusu'nun izleri hala etkili. Araştırmalar, Türkiye'nin altında büyüyen yarığın bir zamanlar Arap levhası ile Avrasya levhasını ayıran Tetis Okyanusu'nun kalıntılarından kaynaklandığını ortaya koydu. Bu okyanus, milyonlarca yıl önce kapanmış olsa da etkileri bugün hala hissediliyor. Tetis Okyanusu'ndan geriye kalan parçalar günümüzde Akdeniz, Karadeniz ve Hazar Denizi olarak biliniyor. Zagros Dağları, Doğu Türkiye'den Umman Körfezi'ne kadar uzanan bin beş yüz kilometrelik bir dağ silsilesidir. Bu dağların oluşumu, Afrika, Arap ve Hint levhalarının Avrasya levhası ile çarpışması sonucu gerçekleşmiştir. Bilim insanları, Zagros Dağları'nın derinliklerindeki okyanusal levhanın yer kabuğunu aşağı çektiğini ve bu durumun depremler ve yeni maden yataklarının oluşumu gibi önemli jeolojik sonuçlar doğurduğunu vurguladı. Panorama sahnesi cepte bilgiler takip, beğeni ve yorumlarınız ile büyümektedir. İyi seyirler.